Aşırı sıcaklarda yangın riski arttı, ormanlara giriş yasaklandı. İçişleri Bakanlığı orman yangınları ile ilgili valiliklere genelge gönderdi. Yangın riski bulunan bölgelerdeki orman alanlarına girişlerin 31 Ağustos'a kadar yasaklandığı belirtildi.
Hava sıcaklıkları bazı bölgelerde mevsim normallerinin üstüne çıktı. Yangın riskine karşı tedbirler arttı. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı da valiliklere orman yangınları ile ilgili genelge gönderdi. Genelgede riskli bölgelerde yangınlara karşı alınması gereken tedbirler sıralandı.
Her türlü ateş yakmak yasaktır.
Orman yangınlarına karşı alınacak tedbirler kapsamında 31 Ağustos tarihine kadar ormanlara giriş yasaklandı. Yangın için riskli bölgelerdeki ormanların çevresinde ise ateş yakılması yasaklar arasında yer alıyor.
Riskli bölgeler valilikler tarafından belirlenecek. Kamp alanları haricinde ormanlık alanlarda kamp yapılmasına ve çadır kurulmasına izin verilmeyecek.